Güzel Ülke Türkiye Kara Kutu kanalından herkese selam. Bize destek olmak için videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Savaş süresinde olmasının yanı sıra bilhassa Sovyet Rusya tarafınca geleceği öngörülen tehditleri bertaraf etme noktasında müdafaa ve emniyet gereksinimlerini karşılayabilmek amacıyla NATO'nun emniyet şemsiyesi altında bir müdafaa stratejisi izlemiştir. Doğal olarak bu konum Türkiye'nin askeri müdafaa ve emniyet özelliklerinin belirlenmesi için ortaya atılan en büyük etkenlerden biri olmuş durumdadır. Ancak Soğuk Savaş sonrası ortaya çıkan koşullar, tehditlerin değişen doğası ve tehditlerin küresel boyutlara yetişmesi, Türkiye'nin de Soğuk Savaş süresince izlediği stratejilerin değişmesine neden olmuştur. Diğer bir ifadeyle NATO'ya olan ihtiyacın doğurduğu mecburi emniyet ve stratejik tercih, zaman içerisinde küresel ve yöresel emniyet ortamının değişen istekleri, ihtiyaçları ve gereklilikleri doğrultusunda bir takım temel değişikliklere uğramıştır. Özellikle Körfez Savaşı ile beraber bölgede Türkiye'ye komşu ülkelerin balistik roket kapasitelerinin ön plana çıkması, sonrasındaki süreçte ise bilhassa 2000'li yılların başından itibaren yöresel istikrarsızlıkların artış göstermesi, Türkiye'nin milli emniyet ve müdafaa stratejilerini yeniden gözden geçirmesini mecbur hale getirmiştir. Bilhassa Türkiye'nin sınır komşusu ülkelerdeki istikrarsızlık ortamlarında yuvalanma, büyüme imkanı kabul gören terör örgütlerinin onlarca defa kısa ve orta menzilli füzelerle saldırıları yapmış olması ve bu saldırılar neticesinde bilhassa sınır illerimizde bulunan yüzlerce sivil vatandaşımızın şehit olması, Türkiye'nin hava müdafaa sistemlerine olan yüksek aciliyet boyutundaki ihtiyacını tekrardan ve tekrardan gözler önüne sermiştir. Yakın coğrafyadaki güvensizlik ortamından hareketle Türkiye, hava sahasının korunması amacıyla NATO'dan uzun menzilli hava müdafaa sistemi talebinde bulunmuştur. Türkiye'nin bu talebi doğrultusunda 2013-2015 yılları arasında Gaziantep'te Amerikan, Kahramanmaraş'ta Almanya ve Adana'da Hollanda Silahlı Kuvvetleri'ne ilişik Patriot hava savunma sistemleri vazife yapmış ve sonrasında ülkelerine geri dönmüştür. Ayrıca 2015 yılından itibaren İspanyol Patriot sistemleri İncirlik'te, İtalyan SAMP-T sistemleri ise Kahramanmaraş'ta vazife yapmaktadır.
Ne var ki NATO tarafınca sağlanan bu geçici emniyet önlemi Türkiye'ye karşı her zaman bir siyasal koz unsuru olarak kullanılmış ve bilhassa Türkiye'nin yeni stratejik emniyet mimarisinin oluşmasına yönelik atılan eleştiri adımlarda bu koz yine gün yüzüne çıkmaktadır. Sonuç olarak Türkiye bu geçici çözüme yetersiz olduğuna kanaat getirmekle birlikte hava müdafaa ihtiyacını karşılamada kifayetsiz bulunduğunu değerlendirmiş ve stratejik bir gereksinim olan hava müdafaa sistemlerinin değişik ülkelerden tedarikini değerlendirmeye başlamıştır. Bu doğrultuda hava sahası güvenliğini önceleyen Türkiye, evvela acele ihtiyacın karşılanması ve yerli ve ulusal sistemler geliştirilinceye kadar Rus yapımı S-400 uzun menzilli hava savunma sistemlerini satın almıştır. Ancak Türkiye ile Rusya ile olması planlanan satın alma görüşmelerini başlatmış olduğu tarihten itibaren Amerika bir NATO üyesinin Rus yapımı stratejik müdafaa sistemlerini satın almasını hoş karşılamayacağını belirtmiştir. Bu doğrultuda gerekirse CAATSA yaptırımlarını dahi yürürlüğe sokabileceğini belirten Amerika, Türkiye'nin S-400 sistemlerini almasını ve kullanmasını engellemek için ekonomik ve siyasal tüm tedbirleri alabileceğini onlarca defa vurgulamıştır. Amerika'nın Türkiye'ye karşı yüksek propagandayla yaptığı siyasal ve ekonomik tehditlerine boyun eğmeyen Türkiye, 2019 yılı içinde ilk batarya S-400 sistemlerini Türkiye'ye konuşlandırmış ve bu sistemlerin yerleştirilip etken hale gelmesinin en geç 2021 yılı içerisinde tamamlanacağını belirtmiştir. Bu noktada irdelenmesi ihtiyaç duyulan mühim bir nokta ise S-400 sistemlerinin Türkiye'nin hava müdafaa sistemi ihtiyacı için ehil olup olmayacağı sorusudur. Geçtiğimiz Eylül ayında Suudi Arabistan'ın petrol firması Aramco'nun üretim tesisine seyir füzeleri ve insansız hava araçlarıyla meydana getirilen taarruz, bilhassa stratejik tesislerin korunması bağlamında tek katmanlı bir hava müdafaa sisteminin ehil olmayacağını gözler önüne sermiştir. Özellikle saldırıya uğrayan bölgeye oldukça yakın bir konumda konuşlandırılmış olan Patriot PAC-3 şeklinde uygar bir hava müdafaa sisteminin roket ve insansız hava araçlarını ayrım edememiş ve engelleyememiş olması, stratejik tesislerin korunması için oldukça katmanlı sistemlerin gerekliliğini bir kez daha göstermiştir.
Yani emniyet teriminin değişen doğasıyla beraber hava sahalarının korunması hususunda kaçınılmaz olarak değişim göstermiştir. Peki mevcut hava müdafaa sistemleri yeni döneme olumlu mu yoksa olumsuz mu ahenk sağlayacaklardır? Bu noktada bilhassa Türkiye'nin satın almış olduğu S-400 sistemlerinin tek başına Türk hava sahasının tamamını korumak için ehil olmayacağı pek açık bir şekilde aşikardı. Bu sebeple Türkiye ile Rusya içinde anlaşmaya varılan hava müdafaa sistemi satılmasındaki teknoloji transferi ve ortak üretim konularının altını önemli çizmek gerekir. Gelişen ve değişen tehdit ve gereksinimler doğrultusunda bilhassa yurt arasındaki stratejik tesislerin korunmasına yönelik olarak kısa ve orta menzilli yeni sistemlerin satış ve ortak üretimi yapılarak oldukça katmanlı bir hava müdafaa sisteminin oluşturulmasına üzerinde durularak değerlendirilebilen bir husustur. Bu gaye doğrultusunda kısa süreli acele ihtiyaçların giderilmesi bağlamında Rusya'dan Pasir S-1 kısa ve orta menzilli müdafaa sistemlerin satın alınması ve akabinde ortak üretim teknoloji transferine girişilmesi pek de uzak değildir. Ancak uzun vadeli çözümün her zaman yerli ve ulusal sistemlere dayandığı gerçeğini deneyim etmiş olan Türkiye, uzun devre hava müdafaa ihtiyacının karşılanması bağlamında Siper projesini başlatmıştır. Proje kapsamında Hisar-U, Hisar A ve Korkut tabanca sistemleriyle oldukça katmanlı bir hava müdafaa sistemi oluşturmak isteyen Türkiye, olası olan en kısa müddette yerli ve ulusal müdafaa sistemleriyle havadan gelebilecek her türlü tehdidi bertaraf edebilmeyi amaçlamaktadır. Bir başka bakış açısıyla baktığımızda Türkiye, F-35 oldukça yönlü taarruz uçağı projesine ortak olarak hava güvenliği etkinliği ve taarruz etkinliği geliştirmek istemektedir. Envanterde bulunan F-16 harp uçaklarının yerini alacak olan 5. nesil F-35 harp uçağı projesinin tedarikçisi ülkelerden biri olan Türkiye, toplamda 116 tane F-35 siparişi vermiştir. Fakat bu sefer de yeniden siyasal ve stratejik nedenlere bağlı olarak Amerika, Türkiye'nin S-400 sistemi satın almasını bahane ederek Türkiye'ye satın almış olduğu F-35 uçaklarını teslim etmemiş, dahası Türkiye'yi ortak üretim programından çıkarmakla tehdit etmiştir. Amerikan yapımı F-35 harp uçağıyla Rus yapımı S-400 hava müdafaa sistemlerinin bir arada çalışamayacağını ve bu uçağın teknolojik sırlarının Rusya'nın eline geçebileceğini belirten Amerika, Türkiye'ye gelmiş ve gelecek olan S-400 bataryalarının etken edilmesini engellemeye çalışmaktadır. Fakat bunların yanı sıra üstünde durulması gereken bir nokta var ki, Radarda görünmeyen savaş uçağı teknolojisiyle öne çıkan F-35 uçağının Alman Hetzold firmasının Twister isimli verilen radarı tarafınca tespit edilebilmiş ve dahası 160 kilometre süresince izlenebilmiş olması, uçağın teknolojik altyapısının ne kadar emin ve başarıya ulaşmış bulunduğunun sorgulanmasına neden olmuştur. Bu büyüme ışığında muhtelif bahanelerle devamlı olarak ertelenmeye çalışılan F-35 teslimatlarının Türkiye'yi başka alternatiflerce yönetip yönetilemeyeceği ise tamamen siyasal konjonktüre bağlı olmakla beraber Milli Savunma Bakanlığı tarafınca alınacak olan uzman kişilerle fikir birliği kurularak değerlendirilmektedir. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'nin Kara Kutusu.